Deniz şey etmişler ya. Şu gördüğünüz yer var ya. Buralar hep kayalıktı normalde. Burayı doldurdular. Plaj şeklinde yaptılar burayı. Ama sıkıntı yerde bu mesela derin de bayağı deniz. Deniz derinliği artık yani. Ha şimdi mesela çok sakin, yufka bir deniz var. Acayip derecede sakin bir deniz. Yani derinliğini almışlar sanki denizin. Yufka şu an bak farkındaysan. Şu an girsem mesela anca bileklerime kadar gelir. Zaten bak derinliği belli oluyor. Derinliği şu an. Karadeniz'e özgü bir deniz değil bu yani. Bu yapay bir deniz olmuş. Önceden bura gördüğünüz bura aşağı yukarı müze var ya, şurada görüyorsunuz müze var. Trabzon şurada müze var. O müzenin olduğu yere kadar Trabzon önceden şeydi. Deniz altındaydı. Buralar hep baştan sona kadar doldurulmuş. Bu gördüğünüz şeyler iki tane sahil yolu yapılmış. Yürüme yolu yapılmış. Buralar var. Burada doldurulacak. Şurada bir proje var. Burada yaklaşık proje 5 kilometre var. Trabzon'un doğusundan batısına kadar olan kısmında baştan sona kadar her tarafı böyle Luna Park tarzı, spor faaliyetlerinin olduğu tarzı, böyle su oyunları, böyle aklınıza geldiği her şey var. Böyle ne bileyim artık ne geliyorsa aklınıza. Çok şeyler var yani, sayamıyorum. Go-kart'ıymış, bilmem neymiş yani. Spor, gençlik, meşlik hepsi var.